Merhaba. Toplu Tanımlamalar. Tanımlamalar menüsü altındaki Toplu Tanımlamalar bölümünden yeni ekleyeceğiniz apartman veya sitelerin genel tanımlamalarını Excel tablosu ile kolayca yapabilmenizi sağlamaktadır. Açılan sayfanın orta kısmında bulunan şablon seçeneğine tıklayarak sistemimize uygun Excel dosya formatını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu Excel dosya içerisinde tanımlamalarda ihtiyaç duyulacak, sitede bulunan malik ve sakin kişileri, varsa bloklar, aidat farklılıkları, varsa mesken grupları, gelir türleri, gider türleri, kasalar ve apartman veya sitedeki bağımsız bölümler olan daire, dükkanları mesken daire bölümüne doldurmanız gerekmektedir. Mesken daire bölümünde yazma kutularında formül bulunmaktadır. Kişilerde bulunan malik ve sakinleri bu alanda bul getir mantığı ile getirilmektedir. Kişiler tablosunda yazanlar ile bu alanda yazanlar birebir aynı olması gerekmektedir. Aksi durumda uyuşmazlık oluşacaktır. Mesken daire bölümünün haricindeki bölümler bu bölümü beslemek ve bu bölüm için ihtiyaç için doldurulması gerekmektedir. Şablon dosya ismini kesinlikle değiştirilmemesi gerekmekte olup, mesken daire bölümü ile diğer bölümlerde bulunan bilgilerin birebir aynı olmasına gayret gösterilmelidir. Bu işlemlerde sorun yaşamanız durumunda haftanın yedi günü gece yirmi dörte kadar hizmet veren canlı destek ekibimizden yardım alabilirsiniz. İstenilen şekilde doldurulan toplu tanımlama dosyası yine toplu tanımlamalar bölümünde yer alan yükle bölümüne tıklayarak bilgisayarınızda bulunan dosyayı buraya yükleyebilirsiniz. Yükleme işlemi yapıldıktan sonra kaydete tıklayarak toplu tanımlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada mesken daire sütununda bulunan veriler ile kişiler, blok gibi diğer sütunlarda bulunan verilerin eşleşmemesi ya da dosya isminin standardın dışında değiştirilmesi durumunda sistem hata verecektir. Unutmayın! Dijiyon destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın yedi günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar hizmet vermekteyiz. Haftanın yedi günü yanınızdayız.